Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün Bus Simulator Ultimate'in yeni videosuyla karşınızdayım. Bugün görmüş olduğunuz gibi Setra'nın bayağıdır bir oyunda olan otobüsünü açtım arkadaşlar. En baştaki otobüslerden birisi 365 dolardı galiba. 365 bin dolardı galiba. Bu otobüs iyiydi arkadaşlar. Benim oynadığım zamanlarda, yani eski zamanlarda. Son güncellemelerle neler eklendi, neler çıkartıldı bilmiyorum. Skin gene sponsorum tarafından hazırlandı. Siz de böyle güzel skinler hazırlatmak istiyorsanız Instagram adresini falan vereceğim. Ve ayrıyetten web sitesinde açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Orada skin paketleri bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Skin konusunda profesyonel bir insan arkadaşlar.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zox Games iyi yolculuklar diler.
Cidden bu konuda bana güvenebilirsiniz. Zaten çektiğim bölümlerde de görüyorsunuz skinleri. Şöyle bir ufaktan çıkalım.
Rota oluşturuldu. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Biliyorsunuz dediğim gibi hani otobüsü ilk aldığım zamanlarda onun şerefine ikram veriyorum.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Bu da ondan bir ikramdı arkadaşlar. Normalde hani başlarda ikram vermem hemen.
Afiyet olsun.
İçi çift katlı olan Setra ile aynı arkadaşlar, görüyorsunuz. Eskiden böyle değildi diye hatırlıyorum ben bunu. Eski halini bilenler yoruma yazsın lütfen arkadaşlar. Ben de merak ediyorum cidden eski halini. Çünkü hatırlamıyorum ama böyle miydi ki acaba?
Sola dönün.
Düz devam edin.
Şöyle bir süzülüşünü izleyelim. Kenara gideceğiz diye kaza ediyor tabi. Hop hop. Ya dış kameradan fazla süremiyorum ama hani otobüsün dışında göstermek istiyorum arkadaşlar. Hani olan kazalardan dolayı kusura bakmayın o yüzden. Ya kaza edeceğiz şimdi. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın lütfen. Videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bir oyunlarla ilgili herhangi bir düşünceniz, benim çekimlerimle ya da hatalarımla falan ilgili düşünceniz olursa bunu ya Instagram adresinden, UMSER TV adresinden bana ulaşabilirsiniz ya da yorumlarda belirtebilirsiniz.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Oyunları zaten sizler için çektiğim için sizlerin düşüncesi önemli arkadaşlar.
Sağa dönün. Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Şu ileride benzinlik var, oraya gireceğim arkadaşlar.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Çünkü mazotun bitmesini istemiyorum. Yolda kalabiliriz. Zaten oyunda bu şeyi eskiden oynadım ki bu otobüsle.
Afiyet olsun.
Şu anda mazotun yetip yetmeyeceğini bilmiyorum, o yüzden. Arkadaşlar bir görüyorsunuz zaten, fark etmişsinizdir eminim. Videoların bir kısımlarını kesiyorum. Nedeni sürekli reklam gelmesi. Hani ben de sıkıldım artık cidden, çoğu oyunda reklam var. Benzinliğe giriyoruz, üstte reklam çıkıyor. Sonra diğer oyun vardı bir tanesi. Bölüm geçiyorum, reklamla geçmek zorundayız. Hani kesmek zorundayım bunları. Cidden ben de sıkıldım artık ama yapacak bir şey yok işte. Telif falan yeriz diye korkuyorum da. Reklam olmasın.
İstanbul'a gidiyoruz arkadaşlar. Kocaeli'nden İstanbul'a. İstanbul'da kasıyor ama güzel olduğu için yine gidiyorum yani. Şu kasma sorununu hala çözemediler. Onu bekliyorum ben de. Çoğu telefonda varmış bu zaten. Kasma sorunu. Yani telefondan kaynaklı değil, oyundan kaynaklı.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Sağdan çıkın.
Hayır, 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 hayır. Gördüğünüz gibi kasıyor kasıyor, sonra gidip birbirine çarpıyoruz. Durduk yere yolcuların memnuniyet seviyesi düşüyor. Diyecek bir şey yok.
Varış noktasına ulaştınız.
Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için size teşekkür ediyorum. Herhangi bir geri bildirim yapma konusu olursa Instagram adresinden ulaşabilirsiniz. Dediğim gibi UMSER TV. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımız